Hepinize merhaba. Bugün sizlere biraz Ryūnosuke Akutagawa'dan bahsetmek istiyorum. Ama videoya geçmeden önce çok kısa bir açılış yapmama izin verir misiniz? Bu benim kanalıma yükleyeceğim ilk video olacak. Amatörlüğünden zaten anlayabiliyorsunuzdur. Çok profesyonel bir aracım yok. Sadece konuşmak için buradayım. Şu ana kadar birçok fandomda bulundum ve editler yaptım, içerikler ürettim. Ama ilk defa kamera karşısına geçip kendim konuşuyorum. Bu yüzden benim için de biraz yeni. O yüzden çok konuşamayabilirim. Onları affedin lütfen. Bu kanalı oluşturmamın sebebi benim gibi insanlarla, benimle aynı ortak ilgilere, aynı hobilere, aynı zevklere sahip insanlarla iletişim kurmak, iletişime geçmek. İlgi alanlarımdan en büyük ikisi edebiyat ve anime. Burada animeler hakkında, mangalar hakkında da konuşabiliriz. Aynı zamanda edebiyat. Şu anda konumuz Japon edebiyatı olacak biraz ama ben dünya edebiyatıyla da ilgileniyorum. Özellikle gotik ve yeraltı edebiyatını çok severim ve bunlar hakkında konuşmak isterim. Umarım hedef kitleme <laughs> ulaşırım. Çünkü en büyük isteğim size sesimi duyurmak ve ortak zevklerimiz olan insanlarla iletişime geçebilmek. Bunun adına bu kanalı da açtım. Böyle bir girişimizi yapmış olalım. Ben bugün sizlere Akutagawa'dan bahsedeceğim. Bu arada isimleri kötü söylüyorsam lütfen affedin. <laughs> Yani bir Japonca eğitimim yok. Sadece ilgi alanıma girdiği için yani hobi amaçlı yaptığım bir şey ve verdiğim bilgiler yanlışsa da özür dilerim. Bugün Akutagawa'nın hayatından ve Türkçe çevrilen eserlerinden bahsedeceğim. Benim için önemli bir yere sahip. Çünkü Japon edebiyatıyla tanışmamı sağlayan kişi kendisi oldu. Onun Raşomon öyküsünü okudum ve okuduğumda kitabın arka kısmında böyle çok kısa bir paragraflık hayatı yazıyordu. Birkaç satır. Bir paragraf. Ve ben ondan çok etkilendim. Hani kurgularını bir yana bırakın, hayatı da gerçekten bir kurgu gibiydi. Ve bana çok ilgi çekici geldi. Ben de gittim araştırdım, araştırdım, araştırdım ve araştırdıkça buldum. Sonra da eserlerini alıp okudum. Bu yüzden sizlerle paylaşmak istedim. O zaman başlayalım. Ryūnosuke Akutagawa kısa hayatına rağmen Japonya'nın en önemli entelektüellerinden biri olduğunu kanıtladı. Kendisine Japon kısa hikayelerinin babası denilir ve adına hitap edilen Akutagawa ödülleri de vardır. Ancak bu başarılarına rağmen henüz 35 yaşında aşırı dozda ilaç alarak intihar etti. Akutagawa, Japonya'nın gelenekleriyle ünlü Shitamachi bölgesinde doğdu. Doğduğu sırada annesi Fuku 33 yaşındaydı. Fakat oğlunun doğumundan kısa süre sonra akıl sağlığını yitirdi ve Akutagawa 10-11 yaşlarındayken vefat etti. Akutagawa'nın annesiyle ilişkisi pek sağlıklı değildir. Hatta bir ölüm kaydında onu şöyle tanımlar: Annem bir deliydi. Saçını tarakla arkadan toplamış halde tüm gün piposunu tüttürür dururdu. Onunla bir anne oğul arasında olması gereken ilişkiyi hiç yaşamadım. Bana şefkat göstermedi. 11. yaşıma geldiğim sonbaharda öldü ve vefatını takip eden olayları çok net hatırlıyorum demiştir. Annem 11 yaşımın sonbaharında hastalıktan değil de daha çok kendini tüketerek öldü şeklinde konuşmuştur. Babası ise bir sütçüydü ve oğluna bakamayacağı için onu dayısı Akutagawa Dosho evlat edindi. Soyadı da zaten dayısından gelmektedir. Çocukluk döneminde üzerinde en çok etkili olan karakter ise teyzesi Fuki'dir. Akutagawa daha sonra şöyle diyecekti: O olmasaydı nasıl biri olurdum emin değilim. Çocukluğunda sık sık hastalanırdı ve hassas bir yapıya sahipti. Fakat buna rağmen eğitim hayatında oldukça başarılıydı ve çok kitap okurdu. Tokyo Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı okuyarak edebi kariyerine başladı. İkinci kısa öyküsü Rashomon'u hala öğrenciyken kaleme aldı. İkinci kısa öyküsü Rashomon'u hala bir öğrenciyken kaleme aldı. Öykü 12. yüzyıldan kalma bir anlatıya dayanıyordu fakat arkadaşları tarafından pek hoş yorumlar almadı. Buna rağmen Akutagawa yılmadı ve idolü olan Natsume Soseki'ye edebiyat toplantılarına katılmak istedi. Sonunda başardı ve 1916'nın başlarında yayınladığı Burun Hikayesi Natsume Soseki'den övgü dolu bir mektup aldı. Bu ona edebi anlamdaki ilk ününü kazandırdı. Akutagawa önemli eserlerinin neredeyse hepsini intiharından önceki 10 yılda yarattı. İlk dönemlerdeki kısa öyküleri daha çok tarihsel kurgulara dayanıyordu. Fakat yaşamının son dönemlerinde daha çok kendi ruh hali ve çevre sorunları üzerine. Yaşamının son döneminde görsel halüsinasyonlar ve annesinin akıl hastalığını miras aldığı korkusuyla büyük bir kaygı yaşadı. Daha sonra yüksek dozda veronal alarak intihar etti. Vasiyetinde geleceğe dair belirsiz bir güvensizlik hissettiğini yazdı ve öldüğünde 35 yaşındaydı. New York Times kısa başsağlığı yazısında şunları belirtti. Eşi ve çocukları cumartesi gecesi onu her zamanki gibi yazarken bıraktı. Pazar sabahı uyandıklarında eşi onu ölmek üzere buldu. 35 yaşındaydı ve geride 3 oğlan bıraktı. Akutagawa aynı zamanda ardında 3 tane de intihar mektubu bıraktı. Birincisi eşineydi ve onu hayata geri döndürmeye çalışmamasını söylüyordu. Aynı zamanda çocukların eğitimi ve mal varlığını bu konuda düzenlemesi hakkında talimatlar vermişti. İkinci mektup romancı Kan Kukichi'ye hitap ediyordu. Üçüncüsünde ise dostlarına son 2 yıldır ölümü düşündüğünü ve bunu dürüstçe yazmakta yükümlü olduğunu fakat nedenini açıklama gereği duymadığını belirtiyordu. Akutagawa'nın intiharına dair çeşitli nedenler öne sürülmüştür.
Biyolojik annesinden gelen akıl sağlığını kalıtsal olarak miras aldığına dair yaklaşımlar, kayınbiraderinin de intiharı sonucu omzuna yüklenen ekonomik sorunlar, sürekli uykusuzluk çekmesi ve bunun için ilaçlar kullanması ve yazar arkadaşı Koji Uno'nun da sinirsel bir çöküş yaşamasının onun için tetikleyici olabileceğini söylüyorlar. Akutagawa'nın kısa ve trajik hayatı bu kadardı. Neden bir kurgu gibi dediğimi anlamışsınızdır. Şimdi gelelim Türkçe'ye basılan eserlerine. Sizin de bildiğiniz gibi en ünlü eserlerinden Raşomon. Akutagawa'nın en çok bilinen eserlerinden biridir ve eser aynı zamanda Japon edebiyatının dünyadaki tanınırlığını da artırmıştır. 12. yüzyılda geçen eser, Kyoto'nun Raşomon kapısında eşini kaybetmiş bir hizmetkarın hayatta kalma kaygılarını anlatır. Eserde insanın ahlaki sınırlarının açlık ve yokluk karşısında nasıl eriyip gittiği çarpıcı bir şekilde anlatılır. Bu atmosfer Kurosawa'nın Raşomon adlı filmine de ilham vermiştir. Cehennem Manzarası, adından da anlaşılacağı gibi kibirli ve takıntılı, aynı zamanda duygusuz bir ressamın cehennem temalı bir resim yaratmak için gerçek acıyı saplantı haline getirmesini anlatır. Eser sanat ve vahşet arasındaki ince çizgiyi, sanatçının takıntısının hem yaratıcılığını hem de yakınlarını nasıl yok edebileceğini anlatır. Tuhaf Bir Hikaye kitabı Akutagawa'nın farklı dönemlerde yazılmış seçilmiş öykülerini içeren bir derlemedir. Japon folklorundan uyarlamalar, Budist parabol yorumlamaları, psikolojik gerilim öyküleri, savaş ve ahlaki çöküş temaları. Bir Budalanın Yaşamı. Bu derleme Akutagawa'nın ölümünden önce yazdığı otobiyografik eserleri içerir. Yazarın çocukluğu, annesinin akıl hastalığı, evlatlık verilmesi, edebi çevresiyle ilişkileri ve giderek ağırlaşan ruhsal çöküşü bu sayfalar arasında işlenir. Bu yüzden Akutagawa'nın intiharına giden düşünsel yolu anlamak için en önemli eserlerden biridir. Kappa ise fantastik bir noveladır. Akutagawa'nın en özgün eserlerinden biridir. Bir akıl hastası yeraltı dünyasında yaşayan Kappa adlı varlıkların dünyasına düşer ve orada Japon toplumunun çarpık bir yapısını görür. Politik taşlama, bürokrasi eleştirisi, sanat ve intihar kültürü gibi konular absürt bir şekilde ele alınır. Türkçe'ye çevrilen eserlerimiz de bu şekilde. Yani benim bildiklerim bunlar. Sizin de bildiğiniz başka varsa lütfen paylaşın. Okumayı çok isterim. Anlatacaklarım bu kadardı. Açıklamaya bunların hepsini yazısal bir metin olarak da ekleyeceğim. Peki sizin Akutagawa okuma sebebiniz nedir? Nasıl keşfettiniz ve en sevdiğiniz eseri nedir? Mesela ben Rashomon'u çok severim ama en sevdiğim eseri muhtemelen Cehennem Manzarası. O beni daha çok etkilemişti. Sizin de görüşlerinizi öğrenmek isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.